Merhaba arkadaşlar, ben BaBaKaRo, tekrardan yeni bomba bir video ile sizinle beraberim. Gerçekten bir bomba bir videodur arkadaşlar. Uzun bir vade, uzun bir süre ben bu Call of Dragons'u oynamaya başlamaya gerçekten kararlıydım ama zamanım yoktu ve artık zamanı geldi. Konuştuk, bir şeyler yaptık ve burada Call of Dragons'un tekrardan oynamaya başladık. Tabii ki bunu dün akşam başladım ve şu an yani birkaç saatle 111 bin güne 111 110 bin bir güce ulaştım ve ulaşma sebebim de herhangi bir şeyle çok büyük bir insanla karşılaştım. Şaşırdım mı? Şaşırdım. NDNG bu serverle de başladık ve burada NDNG'den ziyade burada bir isim görüyorsunuz. Diplomasi Enes Batur. Yok öyle bir şey dedim. Yok. İnanamadım. İnanamadım. Böyle bir şey olabiliyor mu? O büyük YouTuber tabii ki Enes Batur'u artık sizin aranızda tanımayan yok bence. Yani küçük, büyük, yaşlı, orta yaş, genç herkes tanıyor Enes Batur'u. Enes Batur Call of Dragons'un oynamaya başlamış ve burada 509 krallığından bir birlik kurmuş ve arkadaşlarıyla beraber oynuyordu. İnanamadım, dedim ya birisi bu ismi çalmış falan ama bir baktım gerçekten kendisi, ta kendisi, yani Enes Batur'un ta kendisi. Tanımayan arkadaşlar da size söyleyeyim, Enes Batur kendisi Türkiye'de gerçekten en büyük YouTuber'lardan birisi. Çok büyük bir işler başardı ve çok çok başarılı bir abi hayranımız. Tabii ki bunu da size söylüyorum. Ben kendi dilimden konuşuyorum arkadaşlar. <laughs> Kusura bakmayın. Çok heyecanlıydım. Böyle bir şey imkanı yok, imkanı yok ama gerçekten böyleydi ve Enes Batur ta kendisi, yani bunun ispatı vardı. Enes abiyle konuştuk arkadaşlar ve 509 krallığından baya baya dedik yani böyle olsun böyle olsun. Ben buradan başladım. Tabii ki tecrübe ya bilgi sahibi olan oyuncuları arıyoruz. Para harcamak istiyorsunuz kesinlikle ya harcamak istiyorsunuz herhangi bir şey, az para harcıyorsunuz. Burada yeriniz vardır ve burada bir sonuç yaşandı. Bize baya bir birlik baya baya saygısızlık etmiş ve bu birliğin yani yıkılmasına kararlı kendisi Enes Batur. O yüzden siz de aranızda kimler bize destek olmaya çalışıyorsa kesinlikle ve kesinlikle Call of Dragons'u indirin arkadaşlar ve 509 krallığıyla 509 serverla yani bize katılın. Arkadaşlar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 15 tane birlik bile olsa olsun yeterlidir.
Mevlana ne demiş?
Çıkıp çıkıp gelin demiş. Puh, Allah belanı vermesin.
Bütün birliklere biz anlaşma ve uzlaşma yapıyoruz ta bir birlikten ve o bir birliği yıkılana kadar hiçbir şekilde durmayacağız. Yıkıldıktan sonra da yine de buradan devam ediyoruz. Enes Batur kendisiyle çok büyük bir güç basmış. Yani 17 milyon gerçekten abartılacak bir güçtür şu an bu devirde şu anda.
Ah canım benim. Şu buruna bak. Şu ağza bak ya Rabbim.
Ve kendisiyle çok yakında bir görüşme sağlarız. İnşallah benim kanalımda böyle bir isim duyurulacak ve bir konuşma yaparız. Tabii ki kendisiyle kabul ederse. Çok güzel olacak. Kendisi biraz planlarından falan bahsetti. Gerçekten şaşırdım. Yani böyle bir büyük bir insan böyle sakin sakin sedasız sedasız bir yerden oynamaya başlamış. Şaşırdım. Burada Erki hesabından bahsedersek, yani kendi Enes Batur'un hesabı
Qılhuki qılhırçı qıl qıl qıllı qıl yase Muhammed Meri gül gül cemal.
düzen birliğinden oynamaya başlamış tabii ki. Değerde 334.734 ve 17 milyon 351 bin bir gücü var. Gerçekten çok fenaydı. Birliğimize bakarsak arkadaşlar, burada birlik daha krallık yeni bir server, yani yeni server. Burada bölge 72'deyiz. 509 krallıkta New Day New Game. Yeni gün yeni oyun. NDNG 183 milyon bir güce yani sahip bir birliğimiz. 84 tane üye alabiliyoruz. 86 tane üye alabiliyoruz ve şu an 84 tane üye var. Yanan topraklarda bölgeye bağlı bölge yanan topraklardan ve buradan da güzel bir şekilde paketler satın alınıyor. Birlik hediyemiz 17 seviye. Bir birlik hediyemiz var. Bu da oldukça sağlamdır. Paketlerde oldukça çekiliyor. Yani burada gerçekten çekiliyor. Ben daha yeni yeni birliğe girdim çünkü gücüm yetmiyordu ve şu an 110.000 bir güce geldim. Yine de birlikten bahsedersek arkadaşlar, birliğin üyelerinden bahsedersek Enes Batur kendisi tabii ki R5 burada birliğin sahibi. Zelderel, Dekero, Different, Lako, Vedat Boys derler. Dongeon, Jelson 2, Kansisko, Elendes, bu da baya baya aktif Elendes ve Slazaria ve diğer arkadaşlar da Rütbe 2'ler biziz, yani normal insanlar, sıradan insanlar. Ben biraz geç başladım ama sağlıklı olsun, sıkıntı yok. Ben de elimden geldikçe bir şeyler yapmaya çalışacağım. Güzel bir birlik kurmuşuz. Yeni oyunculara, çok çok aktif oyunculara, para harcayan oyunculara, para harcamayan oyunculara hiçbir farkı yok arkadaşlar. Herkesi buradan kabul ediyoruz. Enes Batur'la beraber gerçekten eğlenceli bir günlerimiz olacak.
Bölgemizde ittifaklarımız da böyle, bölgelerimizde böyle bir gün ben hayal edemezdim. Böyle bir insanla beraber aynı, yani böyle bir insanla beraber bir gün denk geleceğim gerçekten söz konusu bile değildi. Ama şu an artık Enes Batur'la beraber <laughs> buradayım ve elimden geldikçe bu oyunda, ben tabii ki yıllardır Lilith'in oyunları oynuyorum. Bu oyunda da elimden geldikçe ve her ne kadar da bir bilgim olursa olsun bütün bilgilerimi bu birlikle beraber paylaşıyorum. Tabii ki burada birliğimiz de tamamen yani ittifaktan bilgiler paylaşılıyor arkadaşlar. Hani hangi komutan, yani hangi kahraman hangi kahramanla olacak, hangi kahraman nasıl daha iyi çalışacak, bu kahramanlar kiminle beraber olacak ve herkes sağlam bir şekilde gerçekten çaba harcıyor. Ve amacımız da böyle bir şekilde arkadaşlar. Buradan sıralamalardan bakarsak bakın sıralamalardan buradan böyle bakarsak kişisel güçte 25 milyon, bu artık bugün ben oyunu başladım ve ilk başında UPAPA'ya gerçekten selamlarımı iletiyorum. Bir arkadaş olduk ve çok büyük bir dostumuz olacak çok yakında. The Queen var. Bu birlik bizim gerçekten düşmanımız. Yani hiçbir şekilde affedilmez. Trip düşman, artık diyecek hiçbir şeyimiz yok yani. Bunlarla baya baya kötüyüz. Söyleyeyim size. Gelin ki savaşalım beraber. Ve diğer arkadaşlarımız zaten 3. sırada Enes Batur. Kendisi biliyorsunuz. Burada 3. sırada ve Mesut Bey, diğer arkadaşlar ve böyle konuşuruz ve diğer arkadaşları da hepsini buraya, bu tarafa çekmeye çalışıyoruz. Yani elimizden geldikçe bir strateji ile güzel bir şekilde bunları yapacağız arkadaşlar. O yüzden artık çekinmeyin. Ben de buradayım. 509 Krallığında. Babakaro burada. Enes Batur'la beraber bir görüşmede tabii ki yakında inşallah sağlayacağız ve onun da bir konuk olarak alırız inşallah. Onun da nasıl oyunu başlamış, hikayesi nasıl başlamış, onu da çok çok merak eden insan olacak. Kesinlikle ve kesinlikle bunu da duyururuz. Çok güzel bir yayın, çok güzel bir video yapacağız tabii ki bunun da. İnşallah eğlenceli olacak. O yüzden arkadaşlar tekrardan söylüyorum. Call of Dragons'u indirin. Gerçekten de güzel ve sağlam bir oyun. Tabii ki Rise of Kingdoms'a benzer bir oyun. Bunu da size söyleyeyim. Beraber buradan oynayacağız ve eğleneceğiz. Diğer oyunlarda oynuyorum arkadaşlar. Benim zamanım bol olduğu için herhangi bir sorunum yok. Herhangi bir sorun da yaşamayacağım. O yüzden hepinizi bu oyundan bekliyorum. Enes Batur ile güzel bir krallık kurmayı hayal eden ben buradayım. Sizi de yanımda görmek isterim arkadaşlar. Arkadaşlar bu video da buradan bitti. Çok yakında inşallah yeni videolarımız da gelecek. Nasıl güç yükseltiyoruz, yani neler yapacağız, yani neler yapmayacağız. Hepsini teker teker size anlatırım. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim arkadaşlar. Başka video için kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.